İddiada Kazananlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bu videomuzda sekiz Nisan Cuma günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Aslında enteresan bir şey oldu. Bu videoyu biz Caner'le çektik. Ama iftardan hemen önce çektik. Ondan sonra bilgisayarı atarken bilmem ne derken herhalde oruçlu kafalarla video araya gitti. Mecburen bir daha çekmek zorunda kaldım. Bu arada şöyle bir durum var. O videoda ne söylediysem aynılarını aslında sizlere aktaracağım burada. Ama Caner yok. Caner'in tahminlerini de tabii maçları anlatırken sizlere aktaracağım. Çocuk o da emek sarf etti. Ondan sonra bir Toto videosu çekebildik. Toto videosu zaten şu anda yayında. Bu videoda ne yapacağız? İdeal bir tane kuponum var. Onu sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda riskli dediğimiz böyle dokuz orana yakın bir oranla güzel bir kupon yaptım. Denenebilir, böyle keyifli oynanabilir o da. Güzel maçlar var aslında. Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız beğenileriniz olacak. Yaparsanız iyi olur, yapmazsanız canınız sağ olsun diyelim. Ligimizle başlayalım. Gaziantep Futbol Kulübü sahasında Trabzonspor'u ağırlayacak. Bu arada maçı anlatmadan önce skoru sizlere soralım. Skoru bilen bir tane dostumuzu da Katıl V I P grubumuza dahil edelim. Hafta sonu başlayacak malum. Aynı zamanda Şampiyonlar Ligi hala devam ediyor. Haftaya da maçlar oynanacak. Dolayısıyla Katıl V I P grubu üyeliği vermemiz daha iyi olur diye düşündük. Umarız bilirsiniz diyelim. Yorumlara yazın. Çok fazla bilen olursa çekiliş yapacağız. Böyle bir iki üç kişi bilirse zaten herkesi V I P grubumuza alırız diyelim. Bu arada geçen de bir tane dostumuz yazdı. Abi skoru biliyoruz almıyorsunuz diye. Çok fazla kişi bildiği zaman çekiliş yapıyoruz dostlar. Her seferinde söylüyoruz. Hani biz katıla birilerini aldığımız zaman aksine seviniyoruz. Daha fazla etkileşim, daha fazla sinerji oluyor. Hatta zaten oradaki performansımızı görenler de devam ediyorlar. Yani bunu yapmamız bizim aynı zamanda artımız oluyor. Dolayısıyla biz de işte sizi almıyoruz, seni seçiyoruz, seni seçmiyoruz gibi bir dava. Kesinlikle yok. Skoru bilen herkesin böyle bir şansı tabii ki olacak. Maça biz ne diyoruz diye sorarsanız, hani ben her Trabzon maçında ben Trabzonspor'u çok beğeniyorum diyorum. İşin sonunda da Trabzon kazanıyor ya. Hikaye bu sefer öyle olmayabilir. Çünkü Trabzonspor'u birkaç haftadır beğenmiyorum. Hatta Beşiktaş maçında da böyle izlenimlerini almıştık. İyi bir futbol yok sahada. Bu maçta eksikler de var tabii. Siopis oynamayacak, Bakasetas oynamayacak, Canini oynamayacak. Önemli eksikleri var. üç tane sağlam silah eksik Trabzonspor'un. Karşıda da sahasında çok iyi oynayan bir Gaziantep Futbol Kulübü var. Dışarıda ne kadar kötüyse içeride o kadar iyi diye bahsediyoruz sürekli. Dolayısıyla burada değişik bir risk alacağız dostlar. Çok riskli kuponumuz dedik ya, ilk maç hatta bunu koyacağız. İlk yarıda bir Trabzonspor baskısı görebiliriz diye bir senaryom var. Hatta Trabzonspor golü de bulabilir diye düşünüyorum. Yani böyle ilk on beş dakikalarda özellikle kaleyi yoklarlarsa böyle Gaziantep'in o boşluğunda da bunu değerlendirebilecek bir Trabzonspor görebiliriz. İlk yarıyı da önde kapattıklarını farz edersek ikinci yarıda bir Trabzonspor'un o şampiyonluk oyununu ister istemez göreceğiz. Çünkü Abdullah Avcı ister istemez diyoruz buna. Çünkü artık çok az maç kaldı ve garanti görmek istediği hamleler yapıyor sürekli. Klasik Abdullah Avcı futbolu izleyeceğiz. Trabzon kapanacak. bir bire kadar müsaade edecek belki de oynanmasına. Çünkü artık bir puan bile Abdullah Avcı için çok kıymetli. Dolayısıyla maç bir bire gelebilir diye düşünüyoruz. Bu senaryoda benim anlattığım gibi gerçekleşirse ne olur? Skor bir bir mesela benim kafamdaki, bu değerlendirilebilir. Ana tercihimizi söylemiş olduk bu arada, karşılıklı gol değerlendirilebilir. Başka ne yapılabilir derseniz Gaziantep ikinci yarıyı kazanır mesela. Çok enteresan, denenebilir. üç yirmi oranı var. Büyük bir oran. Hani risklinin risklisi, fantezi dediğimiz kupon işte. Bu oranla değerlendirilebilir. Bizim öyle Fantezilerimiz yok. yüz oran, elli oran, yetmiş oran, iki yüz oran, üç yüz oran öyle bir şey yok. Bunlar zaten sana o videoyu tıkla diye kullanılan oranlar. Yani aa ne biçim oranlar varmış deneyelim diyorsun. İşte gidiyorsun üç yüz oran yazıyor orada. Bakıyorsun bütün maçlar üst üste yatmış. Ne oldu? Videoyu izledin on beş dakika işte izlenmenden birileri para kazandıysa ne ala gibi durumlar çıkıyor. Başka da hiçbir şey olmuyor. Ama bence çok anlamsız oluyor. Ben böyle daha ziyade işte beş oran, üç oran, iki oran gibi şeyleri deniyorum dostlar. Bu oranları da fantezi dediğimiz öyle işte sekiz oranlı, on oranlı kuponlarımızda gerçekleştirebiliyoruz ki bunu yine T F F videosunda denedik geçen hafta. Altınordu kazanır dedik, Denizli kazanır dedik. İkisinden on oran aldık mesela. Burada da bir dokuz oranı kovalayacağız. Bu dokuz oranın ilk maçı da işte üç yirmiden Gaziantep'in ikinci yarıda kazanırı olacak. Geçelim İngiltere'ye. Premier Lig seviyoruz biliyorsunuz. Bir tane maçımız var. Newcastle sahasında Wolverhampton'la karşılaşacak. İşin pek kornerine kaçılacak bir maç değil bu arada, onu söyleyelim bu maç için. Bu maçta aslında enteresan bir oran bulduk. Yani maça yakın saatlerde kalacağını da kesinlikle düşünmüyoruz dostlar. Wolverhampton bir tane gol atar. bir otuz yediden oran açmışlar. Hani böyle çok gelmesi muhtemel oranlardan bir tanesi olacaktır. Çünkü ciddi anlamda güzel, kompakt bir oyun oynayan Wolverhampton takımı görüyoruz. Ve bu oran bize hani böyle yanıltma ihtimali, işte kırmızılar olur, ne bileyim iptal edilen goller olur. Çok erken Newcastle golleri görürsek Wolverhampton belki de çok oyundan düşer. Haricen gelmesi çok muhtemel bir oran olacak. Ama banko demiyoruz, garanti demiyoruz. Onları da büyük dolandırıcılar olarak adlandırıyoruz. Yani şu anda karşıdan karşıya geçmenin banko olmadığı bir çağda yaşarken o maç bankodur, şu maç bankodur diyemezsin kardeşim. Çünkü bu bir yalandır. Ve sizler de o şekilde görmeyin dostlar. Yani bu maçın bankosu var diye bir şey yok. Çıkarttım orada iki tane kırmızı kartı, pat diye banko mankon gitti, öyle bir şey yok. Ama ne oldu? Videonun kapağında yine oranları kullandım. Banko dedin, garanti dedin, patladın, elinde kaldı ve yalanın yatsıya kadar bile gitmedi. Yani saat onda bu maç bitse saat ona kadar sürmüş bir yalan söyledin. İnsanlar da bu yalanı hemen fark ettiler. Yani bunları sağlıklı olarak düşünmüyoruz. Bunları paylaşıyoruz. Biraz sitemkar bir video oluyor aslında ama gerçekten çok çirkin hareketler olduğu için söylüyorum. Burada da maça dönersek dediğimiz gibi bir otuz yedi çok makul bir oran. İsteyenler değerlendirilebilirler. Yine biz buradan iki oran çıkaracak şekilde ikili ideal bir kupon yapacağız. Ama maalesef dediğimiz gibi banko garanti diye bir kupon yapamıyoruz. Öyle de bir şey yok. Tabii bu oranı neden açtılar diye sorarsanız da Jimenez'le Neves oynamayacak Wolverhampton'da, gole en çok katkı sağlayan futbolcular oynamayacak. Dolayısıyla bu oranı vermişler ama Newcastle'ın çok kötü bir takım olduğunu, hani o transferlerle bile düzelemediğini de hesaplarsak neden olmasın diyebiliriz. Sonuçta Newcastle'da da Callum Wilson oynamayacak. Trippier uzun zamandır sakat zaten. Bunlar da Wolverhampton tarafına bir avantaj olacaktır. O kompakt takımda Jimenez olmasa, Neves olmasa başkaları gol atabilecek düzeydedir. Denenebilir diyelim dostlar. Geçelim o riskli kuponun ikinci mücadelesini. Lorient Saint-Étienne'le karşılaşacak. Saint-Étienne'i sürekli kollamaya çalışıyoruz. Ligde kalsın istiyoruz. Gerçekten de bir kıpırdanma var. Özellikle o Marsilya maçında dört iki yenilmelerine rağmen bir kıpırdanma gördük ama işte sonuca baktığımızda sıfır puanla sahadan ayrıldılar. Karşılarında bu sefer ideal bir rakip var. Yani düşme potasını birebir ilgilendiren bir mücadele izleyeceğiz. Lorient bir tarafta, Saint-Étienne'in bir puan üzerinde. Yine bu hafta maçını izleyeceğimiz üçüncü bir takım var aynı zamanda konunun içinde, Clermont. Clermont bu arada Paris Saint-Germain'le oynayacak. Yani dolayısıyla Clermont'un kaybedeceğini düşündüğümüz senaryoda Bu iki takımın maçı ekstra önemli olacak. Yani belki de bu maçtan üç puan alan takım Fransa Lig birde oynamaya devam edecek. Diğeri belki de düşecek diyebiliriz dostlar. Senin beklentin ne diye sorarsanız ben Saint Etienne'in kazanabilme ihtimalini düşünüyorum. Neden olmasın diyebiliriz. Hani haftalardır neden olmasın diye götürdük aslında bu takımı. Hatta üst üste üç tane galibiyet aldı bu takım. Keza o biraz önce bahsettiğimiz Marsilya maçında bile güzel oynadı bu takım. Bence denenebilir. Galibiyet zor tabii ki. Ama o fantezi dediğimiz kuponumuza bunu da dahil edebiliriz. Bunun oranı da iki seksen, ikisini birleştirirsek sekiz doksan altı. Yani on lira atsan yaklaşık doksan lira gibi bir para kazanıyorsun. Denenebilir ufak rakamlarla tabii ki. Bir de Sevilla Granada mücadelemiz var. Dün çektiğimiz videoda aslında Özge'yi aramıştık. Hatta pat diye aradık. Özge dedik ne olur acaba bu maç, ne diyorsun dedik. Özge de bize abi Sevilla kazanır ama çok fazla gol çıkmaz dedi. O zaman ne alabiliriz Özgeciğim diye sorduk o videoda da. Özge de üç buçuk altı ve bir tercih abi değerlendirilebilir dedi. Dün bir altmış dokuzdu oran. En son şu videoyu çekerken baktık bir altmış sekiz oranı var. Maçın ben de iki üç gol aralığında biteceğini düşünüyorum. Hatta bir iki sıfır Sevilla galibiyeti bekliyorum dostlar. iki üç gol de denenebilir. Özge tabii ki daha fazla Sevilla maçlarını, daha fazla İspanya maçlarını izliyor. Dolayısıyla Özge'nin tercihinde isteyenler değerlendirilebilirler diyelim. Bu arada Özge'nin diğer La Liga tahminlerinin, La Liga kuponlarının, La Liga canlılarının hepsinin WhatsApp grubumuzda olduğunu söyleyelim. Bilmeyenler için de orada hem Özge'nin La Liga tahminleri, hem Caner'in T F F kuponları, T F F canlıları, benim bir sürü canlım. Yani hafta sonunda yaklaşık yüz yüz elli arasında toplamda canlı tahmin. Aya vurduğumuz zaman ay boyunca yüz tane kombine verdiğimiz, yine N B A'ye değindiğimiz, tenis kuponları yaptığımız bir grubumuz dostlar. Hafta sonunda da yine yaklaşık yirmi beş tane maçın korner tahminlerini paylaşacağız. Az yerimiz var. Gelmek isteyenler bizlere alternatif tahminler et gmail nokta com adresimizden veya Instagram sayfamızdan alternatif tahminler. Bizlere D M'den yürürseniz ekibimiz sizlere yardımcı olacaktır. Günlüğü de böyle bir paket sigara parasına gelmeyen bir gruptan bahsediyoruz. İsteyenler gelebilirler, deneyebilirler. Zorunda değilsin, ay sonunda istersen çıkar gidersin. Denenmesi gereken bir tecrübedir. Yani bu kadar canlı nasıl alınıyor, bu kadar canlı nasıl tutturuyorsunuz deyip şaşırabileceğiniz şeyler olabilir. Canlı performansımız yaklaşık yüzde seksenlerde. Büyük başarılar bunlar. Şampiyonlar Ligi akşamlarında da çok iyi geçirdik. UEFA akşamı da bu akşam olacak dostlar. Yani biz bu videoyu UEFA akşamın hemen öncesinde çekiyoruz. Gelmek isterseniz bekleriz diyelim. Biz maçlarımıza devam edelim. Stuttgart sahasında Borussia Dortmund'la karşılaşacak. Borussia Dortmund'da çok fazla eksik yok. Yani eksikler o Reus'lar, Haaland'lar geri döndü ama oyununda bir eksiklik görüyoruz ama ideal bir rakiple karşılaşacaklar. Şöyle ideal aslında, son haftalarda iyi bir Stuttgart izliyoruz. Son dört haftada iki beraberlik, iki galibiyet almış bir Stuttgart izliyoruz ama kimlere karşı? Yani oynadığı rakipler Union Berlin, Augsburg, Arminia Bielefeld gibi rakipler olduğu için çok fazla o Stuttgart'ın of ne güzel oynuyor oyununu izlemiyoruz sahada. Büyük abilerle oynadıkları zaman durum pek öyle olmayacaktır diye düşünüyoruz hatta. Dolayısıyla büyük bir abiyle, hatta en büyük abilerden bir tanesiyle oynayacaklar. Burada da Dortmund'un bir buçuk üstü atarını alalım diye düşündük dostlar. Yani deplasman bir buçuk üstü mantıklı olacak. Ne olmuş olacak bu sefer? iki iki skoru da yanımıza olacağız. Belki de üç iki mağlubiyetini bile yanımıza almış olacağız Dortmund'un. Bunun oranı da bir elli bir. Bu bir elli biri de alırsak ideal kuponumuzu da bitirmiş oluyoruz. O ideal kuponumuzun oranı da iki sıfır altı oluyor. Yani videomuzda hem ideal kuponumuzu hem de riskli kuponumuzu oluşturmuş oluyoruz. Başka maçlar da var alternatif liglerimizde. Onlara da kısa kısa değinelim. Go Ahead Eagles Willem iki ile karşılaşacak mesela. Riskli bir maç sonucu bir bekliyoruz dostlar. Gil Vicente karşılaşması vardı ki ben o mücadeleye hiç değinmedim. Caner almıştı. Ev bir buçuk üstü diye bir değerlendirme yapmıştı. Onu da paylaşmış olayım. Bu arada kısa kısa Caner'in tahminlerini de sizlere okuyayım. Sonuçta o da çok fazla emek verdi dün. Onun tahminlerini de isteyenler değerlendirebilirler. Sonuç itibariyle geçen hafta Cuma videomuzda söylediği bütün maçlar gelmişti Caner'in. Tabii öyle bir iddiamız yok ama Caner'in tahminlerini de kısa kısa sizlerle paylaşayım. Bu Gil Vicente maçı için ev bir buçuk üstü demişti. Go Ahead Eagles karşılaşmasında benim gibi maç sonucu bir demiş Caner'de. Stuttgart karşılaşmasında iki buçuk üstü demiş. Lorient mücadelesinde ikinci yarı daha çok gol demiş. Newcastle karşılaşmasına yine iki üç gol demiş. Gaziantep mücadelesinde Gaziantep'e bir gol vermiş. Yani Gaziantep yenilmezi sürekli başka türlü alıyoruz ya, hani çifte şansa gideceğimize Gaziantep'e gol yazıyoruz. Böylelikle sıfır iki çifte şansla aynı şeyi yakalamış oluyoruz ama daha fazla oran alıyoruz. İsteyenler bunu da değerlendirebilirler. Bir de ikili değişik bir kupon daha paylaşmış olayım. Bunu da isteyenler ufak rakamlarla değerlendirebilir dostlar. Gelmesi de yine çok muhtemel bir kupon bu da. İsviçre Challenge Lig'de iki tane maçımız var. Xamax'la Thun'un mücadelesi var. Aarau ile Winterthur'un mücadelesi var. İkisine de karşılıklı gol bekliyoruz. Buna da isteyenler ufak rakamlarla denemeler yapabilirler. Bunlar da ligin en fazla gol atan takımları diyelim dostlar. Başka da maçımız yok. Yine hafta sonu bültenleriyle karşınızda olacağız. Hem cumartesi hem pazar videosu çekeceğiz. Şimdilik bununla sizi buluşturabildik. Caner'le yaptık ama işte Ramazan halleri diyelim. Kusurumuza bakmayın diyelim. İddiada Kazananlar Kulübü ve Alternatif Tahminler ekibi adına hepinize bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı, o zile basmayı unutmayın dostlar. İddiada Kazananlar Kulübü kazandırmaya devam edecek.